Herkese selamlar, Malightning kanalıma hoş geldiniz. Lara Croft Tomb Raider'ın beşinci bölüm olması lazım. beşinci bölümüyle karşınızdayım. En son e, buraya kadar gelmiştik.
Pilgrimage.
Bu neydi o şeyin adı? Pilotun sinyaline falan gelmiştik. Bir şeyler yaptık. Ama pilottan iz yok. Öyle bir sıkıntı var.
A queen. Himiko?
Yine fırtına çıkmış. Oha.
Incredible.
Vay be, adamlar ne yapmış ha. Himiko'nun mekanına geldik.
Captain Jessup?
Lan! Konuşsana lan.
Captain Jessup?
Oğlum konuşsana.
Oh my god!
Ananı satayım, patlayıcı onlar, patlayıcı onlar. Hemen adam almış şerefsizler.
For a child, you've caused me a great deal of trouble, but you're just as naive and predictable. Kill her!
Ağzına sıçtım o çocukları. Oğlum millete neler yapıyorlar lan? Oğlum o kim lan? Ne oluyor oğlum? Vay anasını, değişik değişik şeyler. Hayda. Yine düştük saçma sapan bir yere. Yine astılar herhalde bizi. Uf, dayı ne anırıyorsun la? <clears throat> Dur bir dakika. Heh, şöyle bir yap bakalım. Herhalde kopartacağız bu şekilde. Oo, ananı satayım, fena düştük. Kızım ne çektin be? Vallahi ne çektin, yazık günah be.
What's happening here?
Ne bileyim la ben. O yerdeki şey çalışıyor mu? Aha geliyor, ağzına sıçtım evladım. Şuradan geç, şuradan yürü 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 hızlıca çabuk. Ya çabuk hızlı ol biraz ya. Oğlum bunlar kaç yıllık la? Her yer kemik lan. Şuna bak, şövalye gibi şerefsiz. Her yer kemik anasını satayım.
Iy, iğrenç. Himiko'nun mekanına falan mı geldik? Biz tabi burada adamların merkezine mi geldik? Ne yaptık? Onu alabilir miyim? Teşekkürler. O pompalı tüfek vermişler. Ne alaka? Herhalde silah mı verecek? Hacım baksana, bunlar çok askerlere falan baksana elbiselerine. Burada bayağı biri var ha. Kılıçlar, kalkanlar, kılıçlar, kalkanlar, kargılar, her şey var burada ya. Bu değişik bir yer burası. Bayağı bir tarih insan görmüş buraya. Baksana. Üf, oğlum adam ne hale gelmiş la. Dayı o çalışıyordur inşallah.
I hope this thing still works.
Aa, trench shotgun verdi. Hacım ses çıkartmayaydın iyiydi ya.
Let's get the fuck out of here before they find us.
They're looking for me.
E, seni arıyorlar. Başka kim arayacaklar? Ha burada. Oğlum bura ne değişik bir yer böyle ya.
I hate tombs.
Ben de ben de. Aha Himiko. Himiko la.
Her Sun Queen and her Storm Guard.
Himiko değil mi işte?
Himiko, the first Sun Queen. This is Yamatai.
Aç bakayım içinde mi?
And you're really here.
Vay be. Tacını al la, tacını al la.
And really, really dead. <coughs> This is incredible.
La Incredible da kadının tacını alsana oğlum, kaç paraydır o biliyor musun sen? Manyak.
This looks like some kind of fire ritual. A sacrificial ritual. Horrible. But why were the women burnt like that? A journey, a pilgrimage to... Uh, is that this monastery? Pouring water. But why? And there you are, Queen. Wait. It's not pouring water, it's transferring power. This is an ascension ritual.
Ne alaka ya?
It's how you chose your successor.
Oh no!
Ağzınıza sıçayım ya. Nereden geldiniz ya? Şu bir. Üh! Üh! Allah! Onanı satayım, mermi bitmiş. Mükemmel fight hocam, harika oynadım ben burada, ben size söyleyeyim. Şunları topla hızlı, çok hızlıca topla topla topla. Ver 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 ver. Topla topla topla. Alayını sömür bu şerefsizlerin. Tamam, bunu güzelce topladık. Ya sen şu kadının keşke tacını macını alaydın, ne güzel yatıyor işte gerizekalı orada. Bunların buraya çıkamıyoruz, tamam. Ee, nasıl olacak?
Hey, what the hell's going on down there?
Ha siktir lan, ne oluyor lan? Oğlum aşağı inecek zannettim. Adam zopayı kafasına vurdu herifin, gebertti la. Şizofren manyak. Ya anladım. Ha, kapı varmış arkasında, onu hiç fark etmedim, tamam. Tamam şimdi oldu, şimdi oldu. Kapı kırılacak, tamam. Yani çok ses yaptık ama. Neyse. Gardiyanlar onu halleder diyor. Biz çıkak gidek buradan, defolak gidek diyor. Tier ikimiz kapalı mı hala ya? Kapalıymış. Şu an skill'e hiçbir şey basamıyoruz ki anasını satayım. Tam buna basak o zaman. Vallahi laf olsun diye bas geç, önemli değil ya. Aha! Tamam. Şimdi oldu. Güzel. Tier ikiyi şimdi açtık. Bunları mecbur eşek gibi açacağız. Okey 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 okey. Anladım. Anladım abisinin gülü. Abisinin gülü. Peki buraya pompalı tüfekle vursam açılır mı? Bence burası pompalı tüfekle vursam açılmaz. Belki de açılır, bakalım.
My shotgun should do the trick.
Ne kadar zekiyim değil mi? Oo, rüzgara bak. Allah! Kalk kalk kalk. Easy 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 beyler, easy. Hadi. Oradan geçebilecek misin sen? Ne manyak bir karısın sen ya. Oğlum fena fırtına var ha. Oo.
Şuradan bir geçeydik hayırlısıyla. Çabuk çabuk çabuk. Hızlıca çık. Oh tamam, süper, perfecto. Oğlum bunlar ne manyak yerler böyle, şuna bir bak. Ama gerçekte de vardır ha, ben böyle yerlerin gerçekte de olduğunu düşünüyorum yani.
Forget it.
Aha.
Look out! She's here!
Gel la buraya.
Hey, woman, don't shoot. It's no good. Take her out.
Bana arkadaş arkadaş gibi davrandın, ağzına sıçtın bana. Kendin silah falan çekiyorsun lale. Oo! Senin annen oç. Orlando'nun oğlu. Bacısız ya. Yemin ediyorum bacısız ya. Şatkan'a çok sıkıyoruz ha. Buna biraz dikkat edelim.
The way out of here was right below them.
Lan! Lan! Şerefsizin oğlu. Adisin ya. İyi, mermimiz full. Bunları buraya koyduğuna göre bir hatlar olacak. Şimdi burada camlar açık.
That bell should do it.
Ha. Şurayı kırmamız lazım. Doğru anladım değil mi? Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Bir dakika. üç pencere var. E, süper, tamam. Şurayı aç. Dur yavaş dur. Oraya değecek mi? Bir de orası var. Ha yok, tamam dur. Şurayı kapatmam lazım o zaman.
Tamam güzel. Bunu da kırdık. Lan! Ha siktir lan, bir şey olmuyor buna. Ona niye bir şey olmadı lan? Zırh mı vardı üstünde? Gel gel. Var mı daha gelen lollipop?
Shit! I've got to get out of here. That bolt should do it.
İşte bence de. Bence de you got to get out of here. O yüzden acele et. Şunu da aç. Dur ilk önce şurayı açalım. O manyak robot şey gladyatör herif başımıza bela almadan gidelim şuradan. Oo. Fena düştük. Ananı satayım. Oha. Oğlum bu ne lan? Kaçın la kaçın la. Lan ne çektik be? Allah'tan suya düştük. Bura ne lan? Bilmediğimiz yerlere geldik yine.
Karı tükendi anasını satayım.
Hello? Hello?
Hala Sam la.
Sam!
Hello?
Sam! It's Lara!
Oh, oh God, Lara. It's good to hear your voice.
Sağ ol canım, sağ ol.
Yours too, Sam. Is the rest of the crew with you?
N- no, I just managed to steal this radio off a guard.
A guard?
Aa.
I've been kidnapped.
What? Where are you?
I don't know. Some old Japanese palace. They keep talking about a, a fire ritual. Lara, I'm fucking terrified. Shit, someone's coming. I've got to hide this thing.
Sam? Sam! <sighs> A fire ritual. Like the mural in Himiko's tomb. Roth, are you there?
I'm heading towards the palace. The others are being held there too.
I'll catch up to you and we can go in together.
İyi la, Sam'i bulduk. Onun yanına bir gidelim hızlıca.
Just when I thought things couldn't get any worse. What were those things in the monastery? They were dressed like Storm Guard, and the sounds they made almost inhuman.
Şu salak silahı biraz geliştiresim var.
I really sound like Dad. It's like they're the remnants of some lost civilization. Okay, no, I really sound like Dad.
Şu önemli, şunu yaparız.
All I know is they killed those men, and I have a feeling they wouldn't hesitate to kill me too. But I can't think about this now. Sam's in trouble, and I've got to get her back. She's counting on me.
Aslında bunu da geliştirmek daha mantıklı ha. Şuna bir tur basayım da şey yaparız. Diğer silahı da geliştiririz. Yayı geliştirdik zaten. Shotgun'ı biraz güçlendirelim. Çünkü kullanacakmışız gibi hissediyorum. Buradan geçiş var mı la? Şurada bir şey var. Ne o? Ha, yakmalı alet. Şuradan devam.
This is the good stuff.
Ha, biri var lan burada.
If you show up to the ceremony drunk,
İlla böyle oynatacağınız yani. Dedim ki ayrılsınlar, hani bekleyin belki bir şey olur. Bir bok olmadı. Buradaki cengavere ne olmuş la? Üf, o kenarda bir şey parlıyor, gördünüz mü? Onu alacağım şimdi. Gideyim de. <clears throat> Ne oluyor la? Yine niye sinematik girdi?
Oh God, that was close. Are you there?
I'm here, Sam. Are you okay?
What do they want with me, Lara? A fire ritual? This is so fucked up.
Listen, I'm coming to get you. I'm going to get you out of there.
Please, please help me, Lara.
I promise. I promise, Sam.
Hey, she took
Oh no! Sam! Sam! Help me! Stay away from her, you bastard! Stay away! No!
Sam'i kaptılar. Ee, buradan mı gidiyoruz? Gidek. Gidek ama ilk önce sağa sola bir bakayım ne var ne yok ya. Buralardan gidiş yok. Şu sağ taraftan gidiş var mı? Ha, bura girdiğim yermiş zaten, tamam. Şurayı bir ver bakayım şuraya. Ne var abi burada? Şöyle sağa sola bir incelemek lazım. Önemli yani. Nasıl yapacağımı buldum. Güzel. Güzel loot çıkardık ama. Şimdi yürüme sesleri var oğlum. Bayrakmış.
Oh, what the hell was that? Whoa, hey there. The tank's full.
Don't, don't let it bleed out, man. That stuff is gold.
We
Need something to hold it. Yeah, yeah, yeah. Hold on. Let me check.
Çıkart o puşt kafanı çıkart. Şerefsiz. Oo oğlum başka biri daha varmış. Namussuz, şerefsiz, ahlaksızlar. Soysuzlar. Sana öyle taramalıyla sıkmayı gösteririm. Götlü alesi. Adiler sizi. Tamam anladım da canımın içi bir dakika ya. Orada başka bir şey var mıydı? Ona bakacağım. Galiba yok. Aa var mıydı la acaba? Orada ben bir şey gördüm. Ona bir bakmak istiyorum. Şu arkadan gidelim. Daha yol kısa olsun. Olamaz çünkü yukarıdan aşağı indim. Tekrar şuradan geçmem lazım. Şura açılabilen bir kapı mı? Şunlara sıkar, sıksaydım patlayacaktı işte, neyse. Tamam burada başka bir şey yok hacım, gidelim. Geç abisi şuradan. O ne la? Enteresan.
No way around. I've got to cross.
Pap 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 pap. Vardır buranın bir olayı, dur bakayım. Yokmuş, buradan geçecek. Ya bir insan bu kadar mı şanssız olur ya? Allah kahretsin ya. Oha. Çüş. Kalkacağım mı artık ya? Ya hayda. Oha boşmuş. İyi, en azından öbürü açık. Of of. Oba. Ananı satayım. Ne çektik be, ne çektik be. Bora nere lan böyle? Yine geldik garip garip yerlere ya. O otuz beş dakika olmuş, tamam. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.